Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere matematikte otuz net üstü hedefleyen öğrenciler için minimum yirmi beş netle başlayan ve sınavda derece yapmak isteyen öğrenciler için beş tane matematik kaynağı belirledik. Bunlar arkadaşlar Karekök, T Y T Matematik Soru Bankası, yeni nesil ve rutin ve rutin olmayan sorular ile gerçek hayat problemlerini kapsayan bir kitap arkadaşlar. Bu noktada gerçekten tavsiye ediyorum. Ve diğer kitabımız I Q Yayınları'nın Matematik Soru Bankası, otuz net yapmayı hedefleyenlere özel arkadaşlar, yine I Q Yayınları'nın çok güzel bir soru bankası, soru kalitesi noktasında beğendiğim bir soru bankası. Burada arkadaşlar İ R D'nin T Y T Matematik Soru Bankası'nı görüyoruz. Yüksek hedef olanlar için tamamen bu seçtiğim kitaplarında bu arada video çözümü mevcut. Burada bizim olmazsa olmazımız üç D T Y T Matematik Soru Bankası, Özgür Balcı hocamızın yazdığı özgün soruların olduğu ve Eyüp ve Matematiğin Fatih'inden detaylı video izleyebileceğiniz bir serimiz arkadaşlar. Bununla birlikte tabii ki de en son olarak çözülmesi gereken son süreçteki ve otuz üstü öğrencileri kapsayan, tabii ki de bu söylediklerim geometri ile birlikte. Yalnız şu an biz sadece matematik konuşuyoruz. Yani kırk tane T Y T matematiğin otuz tanesi eğer matematikten on tanesi geometriden geliyorsa kesinlikle matematikte yirmi beş üstü hedefi olan, full çekmeyi isteyen ve ben Y K S sınavında hem bol pratik yapıp hem de süre noktasında sıkıntı yaşamadan elimden gelenin en iyisini yapıp güzel bir derece yapmak isteyen tüm öğrenci kardeşlerim için gelsin arkadaşlar. Hadi gelin bunları detaylı bir şekilde inceleyelim. Öncelikle elimizde Karekök'ün T Y T Matematik Soru Bankası var. Buradan da göreceğiniz üzere kendi içerisinde sayılar, denklem çözme, bölünebilme şeklinde toplamda yedi konu başlığı içerisinde birleşmiş ve yaklaşık dört yüz sayfadan oluşuyor arkadaşlar. Karekök'ün şöyle bir olayı var. Konuları anlattıktan sonra test sayısı biraz fazla ve bununla birlikte en sonda da rutin olmayan sorular şeklinde tüm konuyu kapsayan genel ve zorlayıcı testler mevcut arkadaşlar. İçeriğine devam edecek olursak bu şekilde kitabımızın içeriği. İçerisinde hem yeni nesil soruların olduğu hem de Karekök'e özgün soruların soru kalitesiyle birlikte karşımıza geldiğini görüyoruz. İkinci kitabımız otuz net yapmayı hedefleyenlere özel Hedef otuz Net I Q Yayınları'nın Matematik Soru Bankası arkadaşlar. Hızlı bir şekilde içeriğine bakalım. Kendi içerisinde toplamda yirmi altı başlıkta yer almış. İçerisinde polinom ve ikinci dereceden denklemler de var. Bunu neden söyledim? Çünkü bazı kitaplar polinom ve ikinci dereceden denklemleri tamamen A Y T kaynakları içerisinde yer aldığı için. İçerisindeki özgün soruları bu şekilde görebilirsiniz. Yine yaklaşık dört yüz sayfaya yakın bir soru bankamız. Hemen hemen Karekök ile soru sayılarının aynı olduğunu söyleyebiliriz. Burada ise arkadaşlar İ R D Yayınları'nın yeni bir soru bankası arkadaşlar. Hem bu yayını da size tanıtmış olayım. İçeriğine hızlı bir şekilde bakalım. İçerisinde ne aşırı derecede zor, gereksiz derecede zorlayan bir zorluk seviyesi ne de aşırı derecede kolay bir soru seviyesi var arkadaşlar. Gerçekten de kendine özgün bir soru klasiğiyle gelmiş. Şimdi içeriğini incelediğimizde arkadaşlar bu da sayma olasılıktan sonra toplamda sekiz bölüme yer almış ve sayma olasılıktan sonra polinom, ikinci dereceden denklem ve karmaşık sayıları da içerisinde yer almış arkadaşlar. Kitap tamamen yine video çözümlü ve hedefi yüksek olanlar için İ R D Yayınları'nın çıkardığı soru bankasını görüyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki de olmazsa olmazımız burada arkadaşlar üç D'nin T Y T Matematik Soru Bankası. Hemen bunu bir inceleyelim. üç D'nin şöyle güzel bir tarafı var. Sorularımızın hepsi video çözümlü ama bununla birlikte gördüğünüz üzere birebir Ö S Y M soruları ve tümevarım testleriyle birlikte belirli aralıklarla konu tekrarları ve Ö S Y M tarzı, Ö S Y M tarzı soruları görmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Soru içeriğine bakacak olursak yine yaklaşık üç yüz elli sayfadan oluşan üç D'nin soru bankası yine Hedefi otuz net olan, yani otuzda otuz olan öğrenciler için olmazsa olmaz kitaplarımızdan bir tanesi. Ve son olarak arkadaşlar Barış Yayınları'nı görüyorsunuz burada. T Y T Matematik'te Ö S Y M kurgusuyla hazırlanmış soruları burada çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Kendi içerisinde test test başlık bir şekilde içindekiler kısmını görebilirsiniz. Ve toplamda on bölümden oluşmuş. Barış Yayınları'nın içerisinde polinomlar, ikinci dereceden denklemler yok. Gördüğünüz gibi problemler, problemlerden sonra burada mantık, küme, fonksiyon kısmı, sayma olasılıktan sonra bitirmiş. Önceki kitaplarımızda ikinci dereceden denklem, polinom ve karmaşık sayı vardı arkadaşlar. Kitap içeriğine bakacak olursak cevap anahtarları hemen altında ve kendi içerisinde derecelendirilmiş. Yani kitap kendi içerisinde bile dört işlem anlatırken burada kolay orta bir seviyeden başlayıp orta ve buradan sarı testlere geçip orta testlerimiz devam ederken artık son bakış testlerimizle birlikte orta zor ve zor testlerimiz geliyor arkadaşlar. Kitabın kurgusu bu şekilde. Kesinlikle bu kitabımızda hedefi yüksek olanlar için tavsiye ediyoruz. Sizin hedefiniz gerçekten derece yapmak ise sizler de çözdüğünüz ve çözülmesi gereken yayınları aşağıdaki yorumlarda belirtirseniz çok seviniriz arkadaşlar. Hedefi matematik için konuşuyorum. T Y T'de otuzda otuz yapmak isteyen öğrencilerimin çözmesi gereken beş kaynağı burada sizlerle paylaştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.